Evet, sınavdan sonra üye sayımız giderek artıyor. Aramalardan mı buluyorlar yoksa dost tavsiyesi mi bilmiyorum ama hepiniz hoş geldiniz. Beslenmenin temel ilkeleri yumurta konularına biraz değinelim. Yeni gelenlerin hatırına. Evet, yumurtanın yüzde otuz birlik kısmı sarıdır arkadaşlar. Böyle bir sınav çıkması muhtemel. Ee, eğer hava boşlukları on iki milimetreyi geçerse yumurta tazeliğini yitirmiş demektir. Bunu güneş ışığına bakarak, yumurtayı kaldırarak bakabilirsiniz, görebilirsiniz. E, bu buzdolabı koşullarında yumurta iki haftaya kadar dayanabilir. Ayrıca yirmi derece sıcaklıkta dışarıda bırakılan yumurtalar hemen bozulmaya başlar. O yüzden sıcaklık dengesini iyi ayarlamanız lazım. Kıymetli e, protein kaynağı olduğu için örnek protein olarak adlandırılır ayrıca yumurtamız. E, son olarak da yumurtanın içerisinde A ve B vitaminleri vardır. En önemlisi şöyle bir şey de sorulabilir. Yumurta doğal emüls, emülsiyondur. Emisyon. Emülsiyon. Emülsiyondur. Yani e, iki tane karışmayan e, maddenin karışmış halidir. E, aynı su ve zeytinyağının e, karışmadığı gibi ama bu yumurta da o şekilde karışmış haldedir. Emülsiyon diyorlar buna da. Evet, yumurta beslenmenin temel ilkeleriyle ilgili bence en azından bir tane sınav sorusu çıkacaktır. E, beslenmenin temel ilkeleri eski videolarımı izleyin arkadaşlar. Ben sadece geçmiş sınav sorularına çalışma taraftarıyım. Çünkü çok fazla geçmiş sınav sorusu var elimizde. on tane on beş tane geçmiş sınav soruları var elimizde. Bunların içinden çokça çıkacağını düşünüyorum. Bugünkü sınavda çok fazla geçmiş sınav sorusu çıkmadı gibi gözükse de yine de bence yedi sekiz tane geçmiş yıllara sınav sorusu çıktı. Beslenmenin temel ilkelerinde de yine sekiz on tane geçmiş sınav sorusu bekliyorum. Ayrıca ünite değerlendirme soruları var kitabımızda. Kendimizi sınayalım diye bir bölüm var. Şu an ben onları okuyorum. Ee, onlarda da benzer sorular var açıkçası. Onları da okumanızı tavsiye ederim. Hepinize başarılar.